بلسان عربي مبين.
Merhaba, bugün seninle birlikte Arapça derslerine başlamak istiyoruz. Belki bir yerlerde başladın, bir şekilde devam edemedin. Belki de hiçbir şekilde başlamaya cesaret edemedin, bilmiyorum. Ama emin ol seni anlayabiliyorum. Çünkü hepimizin içinde kıramadığımız Arapça öğrenmenin çok zor olduğuna dair bir tabumuz var. Peşinen söylemek gerekirse Arapça öğrenmek zor değil. Çünkü Arapça bilmeyen bir insan için yeni bir dil. Ve yeni bir dil yeni bir dildir. Yani Japonca olmuş, Arapça olmuş, Fransızca olmuş, İngilizce olmuş hiç değişmez. Bilmeyen için yeni bir dil yeni bir dildir. Ve bilmeyen kişi o dilin ses yapısını ve mantığını çok güzel bir şekilde anlarsa öğrenmemesi için hiçbir sebep yok. Kendi tecrübemden örnek vermek gerekirse ben 33 yaşımda Arapça öğrenmeye başladım. Birkaç ay içerisinde öğrendiğim Arapçayla Arap Dili Edebiyatı lisans bölümüne kayıt yaptırdım ve 4 yıl boyunca lisans eğitimimi Arapça tamamladım. Dolayısıyla sen de doğru bir yöntemle ve yeterli vakti ayırarak belki 6 ay, bir sene içerisinde bir Arap ülkesinde rahatlıkla yaşamını sağlayacak ya da Türkiye'de herhangi bir Arap Dili Edebiyatı, tercümanlık vesaire gibi bölümlerde okuyorsan onlarla ilgili girdiğin sınavlarda ya da dil yeterliliği ile ilgili girdiğin sınavlarda senin rahatlıkla başarılı olmanı sağlayacak seviyede Arapça öğrenebilirsin. Buradaki önemli noktalar doğru bir yöntem uygulanması ve senin gerçekten yeterli anlamda vakit ayırman olacak. Ve bu dersleri yaparken birkaç yıldır kendi merkezimizde yabancı öğrencilerimize Arapça öğretirken uyguladığımız yöntemi uygulayacağız. O da şöyle gelişecek. Dil bilgisi konularını böyle konuşma parçalarının, okuma parçalarının, diyalogların arasına serpiştirilmiş şekilde alacağız. Ne seni çok fazla dil bilgisiyle boğacağız ne de çok fazla konuşmaya yönelik hareket edeceğiz. Yani ikisinin arasında bir denge tutturmaya çalışacağız. Başlangıç seviyesi için kendi hazırladığımız menheci kullanmak istiyoruz. İlerleyen seviyelerde merkezimizin karar verdiği menheçle devam ederiz. Bunları da tabii zamanla derslerimiz ilerledikçe seninle paylaşıyor olacağız. Tabii en başından başlayacağımız için öncelikle harflerden başlamak istiyoruz. Ne dersin, başlayalım mı? Evet, harfler. Arapçada biliyorsun 28 tane harf var. Bir görüşe göre 29, bir görüşe göre 27. Oralara girmek istemiyorum. Elif, B, T, F, Jim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, D, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lem, Mim, Nun, Vav, H, Y. Bunlar Arapçada bulunan harfler. Hızlıca geçtim fark ettiysen çünkü biraz sonra bütün harfleri tek tek ele alacağız. O yüzden burada çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Tabii dikkat edersen buradaki harfler Arapçanın iskeletini oluşturan harfler ama bu harflerle sadece konuşmak mümkün değil. Bu harflere bir ses değeri vermek için mutlaka sesli harfleri yani harekeleri tanımamız lazım. İstersen onlara bakalım beraber.
Harekeler ya da sesli harfler bizim anlayabileceğimiz şekilde. Birinci harekemiz fetha. Fetha harekesi senin de bildiğin gibi E ya da A sesi verir. O kendisinden önce gelen sessiz harfin durumuna göre değişir. Biraz sonra bunları anlatacağım. Damme harekesi damme U sesi verir. Arapçada Ü sesi asla yok ama bazen duyuyoruz, arkadaşlar söylüyorlar falan. O da gene ondan önceki sessiz harfin konumuyla, ondan sonraki sessiz harfin durumuyla alakalı bir şey. Bunlar gelecek tabii. Kesre harekesi %99 i, bazı durumlarda da i'ya yakın bir ses verir. Ve bunların da uzun versiyonları elif, vav, ya'dır. Elif, vav, ya aynı zamanda hem harftir hem sesli harftir, harekedir. Bunlar da uzatma harfleridir aynı zamanda. Kendisinden önce gelen harfin okuma değerini yani uzatarak okuturlar. Bizdeki lale gibi, katip gibi, hastanedeki uzatma gibi bunlar da uzatma yaparlar. Bunların detayları da tabii ki de gelecek. Ve sükun da sükun durma harekesidir. Yani sen herhangi bir harfin üzerinde bu harekeyi gördüğünde Arapçada duracaksın anlamına gelir. Yani orada okumayı keseceksin anlamına gelir. Bunlar da sesli harfler. İstersen bir de bu harekeleri ya da sesli harfleri bir örnekle, bir harfle beraber okuyalım. Buradaki harfimiz B harfi. Türkçedeki B'ye çok yakın. Fetha harekesiyle okuduğumuzda B şeklinde okuyoruz. Bak dikkat edersen B. Herhangi bir uzatma, kısaltma yok. Damme ile okuduğumuzda bu şeklinde okuyoruz. Kesra ile okuduğumuzda B şeklinde okuyoruz. Ve sükunla yani cezimle okuduğumuzda ise önüne bir sesli harf koyup bunu deneyebiliriz. Mesela eb, eb, eb. Tabi harfleri tek tek ele aldığımızda B harfinin de değişik özelliklerini öğreniyor olacağız. Elifle beraber uzatma harfiyle okuduğumuzda ise ba şeklinde okuyoruz. Vav'la beraber okuduğumuzda bu, ya ile beraber okuduğumuzda da bi şeklinde okuyoruz. Yani B, ba, bu, bu, bi, bi, ebe. Evet, bunlar da harekeler, sesli harfler. Tabi şimdi Arapçada Türkçeden farklı olarak sessiz harfler konuşmada ve telaffuzda asıl elemandır. Yani onlara dikkat etmek gerekir. Biliyorsun biz Türkçe'de sesli harfe dikkat ederiz. Herhangi bir kelimeyi okumak istediğimizde Türkçe'de önce o kelimenin içindeki sesli harfleri doğru okumaya çalışır bizim aklımız. Arapçada böyle değildir. Arapçada önce sessiz harfler doğru okunmaya çalışır. Bundan hareketle Arapçadaki bütün sessiz harfler Türkçedeki gibi ince sessiz harfler, kalın sessiz harfler olarak ikiye ayrılır. Kalınlar daha az olduğu için ben onları sana göstereceğim. Onun dışında kalan bütün harfler de ince sessiz harflerdir. Evet, kalın sessiz harfler bunlar. Dikkat edersen işte hussu dahtin kız diye kodlayabileceğimiz ta, ha, da, sad, Dat, gayn, kaf. Bunlar Arapçadaki kalın sesli harfler. Peki bana ne faydası var bu bilginin? Bu harflerden sonra eğer elif harekesi gelirse A okunur. Yani da, ha, za, sa okunur. Eğer kesra gelirse de genel olarak i'ya yakın bir sesle okunur. Yani d, h, z, s, l şeklinde okunur. Tabi harfler geldiğinde harflerin bütün özelliklerini öğreneceğiz. Acele etme. Ben sadece sana fikir veriyorum Arapça hakkında. Ve bu harflerden önce eğer mesela fetha harekeli bir harf olursa A okunur. Yani mesela at, ah, av, as. Ashab kelimesi mesela inatla Türkiye'de eshabu kiram diye okuyanlar var. Öyle okunmaz. Arapça, yani ben uzun yıllardır Arap ülkelerinde yaşayan, lisans, yüksek lisans Arap Dili Edebiyatı eğitimi almış birisi olarak şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Arapçada eshab diye bir şey yok. Ashab, A. Çünkü bu harfler kalın harfler. Kendilerinden önce fetha harekeli bir harf gelirse onu A'ya çevirirler. Kendilerinden sonra fetha, kendilerinin üzerinde fetha olursa onu A'ya çevirirler. Yani bu harflerin eğer böyle özellikleri olmasaydı neden bunları ayırıp da bunlar kalın bunlar ince diyecektik? Yani işte dilin mantığından kastettiğimiz de bu. Bazen Arapçada Ra harfi kalın olabilir. Ra'ya geldiğimizde bunlar ne zaman olur göreceğiz. Bunları anlatacağım. Lem harfi kalın olabilir. Bazen de hemze, elif. Dediğim gibi bu harflere geldiğimizde, bu harfleri incelediğimizde bunların mahreçleriyle ne zaman kalın, ne zaman ince olduklarıyla ilgili bütün detayları sana anlatacağım. Burada sadece fikir veriyorum. İstersen ufak ufak harflere başlayalım. Ne dersin? Öncelikle bugün seninle birlikte harflerin çıkış noktalarının üzerinden hızlıca geçmek istiyoruz. Ondan sonra planlamayı yapacağız. Birinci harfimiz elif. Elif Arapçadaki en rahat sestir. Hiçbir şey yapmadan olduğu gibi ağzından havayı çıkartarak söylenir. E, A seslerine karşılık gelir. Çok basit. İkinci harfimiz Ba ya da B. Dudaklarımızın dışıyla B, B bu şekilde söyleriz. Bunun da sebebi üzerinde durduğumuzda, yani bu sakin olduğunda bir fazladan ses çıkması gerekir. Ebe, ebe, ebe şeklinde. Buna da Arapçada kalkale denir. Kalkale harfleri de işte kutbecettir. Yani kaf, ta, ba, cim, del harfleridir. Bu harflerin hepsinin üzerinde durduğunda fazladan harf çıkar Arapçada. Ve B de bunlardan. Bir sonraki harfimiz T. Bu Türkçedeki T sesine karşılık çıkıyor. Durduğumuzda ama et, et şeklinde bir tını çıkması lazım. Bunu da sağlamasını böyle yapabilirsin. Üçüncü harfimiz F.
Arapçadaki ilk peltek harfimiz. Biliyorsun Arapçada peltek harfler var. Dilin ucunu dişlerin arasına sıkıştırarak söylenir. S'dir ama peltek S'dir. S, S, S şeklinde söylenir. Birçok Arap ülkesinde bunu T diye söylerler ama doğru değil. F bunun aslı. Sonraki harflerimiz, birinci harfimiz jim, jim. Burada dil ile üst damak arasında havayı sıkıştırarak söylenir. J'ye benzer bir sestir bu. J, jim, jim, C, C, C. Tabi bu da kalkale harfidir. Yani durduğumuzda ece, ece, ece. Fazladan bir ses çıkması gerekir. H, boğaza baskı yaparak, boğazı sıkarak çıkartılır. H, H. Burada baskıyı hissetmen lazım. H, H, H. Bu da bizim I, I söylerken yaptığımız baskıya benzer bir baskı aslında. Bir sonraki harfimiz H, H harfi. Bu da boğazın bitişiyle ağzın başlangıcındaki o köşeden çıkan bir harf. Bunda h, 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 hırıltılı bir harf. Yani orada boğaza baskı yapmadan sadece boğazın bitişiyle ağzın başladığı noktaya dilimizi yaklaştırarak araya havayı sıkıştırıp h, h, h şeklinde çıkartıyoruz. H harfimiz de bu. Bir sonraki harfimiz del. Türkçedeki D'nin karşılığı aynı zamanda o da bir kalkale harfi. Yani ede, ede. Fazladan ses çıkması lazım durduğunda. Bu sesi sen çıkartmıyorsun. Dikkat et. Eğer sen harfin çıkış noktasını doğru bir şekilde yaparsan o ses zaten çıkacaktır. Del harfi dilimizi üst dişlerimizin arkasına yaklaştırarak çıkartılır. D, D. Durduğunda da ede, ede şeklinde fazladan ses çıkar. Zel ikinci peltek harfimiz. Burada yine dilin ön kısmını dişlerin arasına sıkıştırarak söylenir. Z'dir aslında ama peltek Z'dir. Z, Z şeklinde bir ses çıkartılır. Ra harfi Arapçadaki tek tekrar harfidir. Türkçedeki R gibidir ama tekrar ederek Ra, Ra. Sonraki harfimiz Z. Türkçedeki Z'nin aynısı Z. Bir sonraki harfimiz Sin. S'nin aynısı S, Si, Su, Sin. Bir sonraki harfimiz Şın. Şın da aynı şekilde Türkçedeki Ş'nin aynısı, hiçbir fark yok. Bir sonraki harfimiz Sad. Sad bizim dilimizde normalde yok ama dolaylı olarak var. Dilimizin sağ ya da sol yan tarafını üst dişlerin yanına yapıştırarak söylenir. Sa, sa, sad, sad. Sağ ya da sol tarafa yapıştırarak söyleyebilirsin. Ve bu Türkçe'de mesela su, masa kelimelerindeki S harfinin kalınlaşmasıyla ortaya çıkan harfe çok yakın bir harftir. Dat harfi sadece Arapçada olan bir harf olduğu için önemli bir harftir. Yine sad gibi dilimizin yan tarafını üst dişlerimizin iç tarafına yapıştırarak çıkartılır. Şu şekilde bak. Da, da, da. Tabii bunu tekrarla, tekrar tekrar deneyerek yapabilirsin.
Bir sonraki harfimiz ta. Bu dilin ortasının ağzın tavanına yapıştırılarak havanın orada sıkıştırılmasıyla çıkartılan bir harf. Da, da, daha böyle arka taraftan, böyle ön taraftan değil de böyle boğazla dilin, boğazla ağzın birleştiği noktaya yakın. Da, da şeklinde. Yine kalkale harfidir. Durulduğunda ata şeklinde fazladan bir ses çıkması gerekir. Bir sonraki harfimiz de üçüncü peltek harfimiz Da harfi. Dilin ortasına yakın dışarıya çıkartılır bu sefer. Yani dilin sadece ucu değil, biraz daha fazlası çıkartılır, bir Z söylenir ama kalın bir Z söylenir. Bu da va, va, va şeklinde bunu senin için uygulama olarak gösterebilirim yani. Bir sonraki harfimiz ayn harfi. Belki de bizim için en zor harflerden birisi diyebilirim ama çok basit gerçekten. Sadece boğazına baskı yaparak yutkunur gibi ah, ah, ayn, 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 ah, ah şeklinde bunu çıkartmam mümkün. Tabi bu ayn harfi üzerinde pratik yapılması gereken bir harf olduğu için genellikle tecvid eğitimlerinde falan üzerinde çok durulur. Yani biz de burada sadece mahreci söylemek hedefim olduğu için çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Ama pratik yaparsan söylediğim gibi baskı yaparak ah, ah şeklinde yutkunur gibi çıkartarak bunu söylemek mümkün. Gayn harfi boğazın ağızla birleştiği noktaya hafif baskı yaparak böyle çıkartılır. Dilimiz de hafif baskı yaparak ga, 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 gayn, gayn. Yani böyle şey gibi biraz kalın yumuşak G gibi aslında. Ama bariz yani bir harf böyle. Ga, gayn, gayn. Tamam. Ve fa harfi dudak harfidir. F. Türkçedeki F'nin aynısı, hiçbir fark yok. Kaf harfi dilin arka kısmı ile boğazın köşesine baskı yaparak çıkartılır. Şu şekilde. Ka, ka. Yani bu tam böyle ağzın bitip boğazın başladığı noktaya dilini yukarı kaldırarak, havayı sıkıştırarak söylenir. Çünkü o da kalkale harfi, onun da mahreci önemli. Ka, ka. Dikkat et, bu G, G değil Türkçedeki. Bu K, K. Daha geriden. G daha önden, böyle ön dişlerin arkasından çıkan bir ses. Ama K, kaf böyle değil. Kaf tam böyle dediğim gibi boğazla ağzın arka kısmındaki o dirseğe baskı yaparak, dille baskı yaparak çıkartılan bir ses. K sağlaması da durduğun zaman eka şeklinde bak fazladan ses çıkması lazım. Eka, uku. Tamam. Bu şekilde bunun sağlamasını yapabilirsin. Bir sonraki harfimiz kef harfi. Kef Türkçedeki K yine aynı şekilde durduğumuzda ek şeklinde böyle bir tını olması lazım. Ek, ek, ik şeklinde bir tını olması lazım. Ama Türkçe'de K'yi söylersen zaten olacaktır o. Bir sonraki harfimiz lem. Lem de Türkçedeki L'nin aynısı. Mim Türkçedeki M'nin aynısı. Dudak harfi, hiçbir fark yok. Nun Türkçedeki nazal N dediğimiz böyle Anadolu'da kullanılan m, m, m şeklinde kullanılan, bir de son dönemde böyle yani Call center'da çalışan falan ablaların çok kullandığı bir ses bu. N, n, n sesi. Hem ağızdan hem burundan hava çıkması suretiyle söylenir. En, en, nu, nu. Dikkat edersen sadece ağzımdan ne söylemiyorum. Aynı zamanda burnumdan da çıkıyor hava. Buna zaten biz Türkçe'de nazal ne diyoruz. Sonraki harfimiz va, vav. Dikkat et, bu V, V değil. Ben hala burada mesela bazen konuşurken Araplarla V diyorum Türkçe konuşmaya aşina olduğum için. Ama va, vav harfidir. Dudaklarımızı tam bir küçük daire yaparak U sesi çıkar aslında. Vav, vav, va, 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 av, va. Bu şekilde kalın da bir harftir aynı zamanda, ince değildir yani. Türkçedeki H ile aynı ses olan bir sonraki harfimiz H sesi. Bir sonraki harfimiz de Ya harfi. Ya harfi de Türkçedeki Y ile aynı. Evet, buraya kadar Arapçada harfler, sesli harfler, sessiz harfler, kalın sessiz harfler, harflerin çıkış noktalarını hızlıca üzerinden geçmek istedim. Zaten hani başlangıç olduğu için bizim hedefimiz de sana tecviddeki gibi böyle hemen bir anda bütün detayları öğretmek olmadığı için ve tekrar söylüyorum, bu harflerin tamamını tek tek kelimelerle birlikte ele alacağımız için orada yine özellikler üzerinde duracağız. Sadece bir başlangıç yapmak adına bugün ne yaptık? Harfleri öğrendik. Harflerle ilgili benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde bu harflerin kullanıldığı kelimeler, bu harflerin kelime içerisinde başta, ortada, sonda nasıl kullanıldıkları, kendilerinden önce, kendilerinden sonra farklı sesler geldiğinde ne gibi değişikliklere uğrayıp uğramadıkları hakkında konuşuyor olacağız. Sana bu bölümde işlediğimiz harflerle ilgili olan bir dosya bırakacağım açıklama kısmında. Oradan sen de dosyayı indirip takibini yapabilirsin. En azından doküman da elinde olmuş olur. Ve bundan sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendine çok iyi davran.